Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 11 Ekim Cuma haftanın son programında birlikteyiz. Bugün haberler vesairelerle vakit kaybetmeden direkt sizlerden gelenlerle başlayacağız ve devam edelim. Çok gelen mesajlar Dilek Ekmekçi ile alakalı, özellikle unutturulmaması, gündemde tutulmasıyla alakalı biz de ısrarla vurguluyoruz, sık sık gündeme getiriyoruz. Hatta hukuk programımız ne yapılabilirdi? Dilek Ekmekçi nasıl haksız bir yere Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıklarına sevk edildiğini, nasıl bir hukuk skandalı olduğunu uzun uzun da Nuh Albayrak, Mehmet Tahsin konuşmuştu. Dileyen, teknik olarak merak eden oraya bakabilir. Şimdi bir izleyicimizin Dilek Ekmekçi ile alakalı paylaştığı bir mesajı ekrana getireceğim. Biraz uzun olduğu için direkt ekrana veriyorum. Şimdi izleyicimiz diyor ki ben de benzer cezaevinde kaldığım zaman ben de Bakırköy Ruh ve Akıl Hastanesi'ne gittim. Oranın çok iğrenç koğuşları var. Uzun bir süre sizi özel koğuşa alırlar. Çok kirlidir. Böyle gerçekten sizi hayattan soğuturlar. Oraya işte tecavüz, uyuşturucu, bir sürü ağır suçlar işlemiş kişiler vardır. Yani söylediği şu, akılla bile girseniz hasta çıkabilirsiniz. O yüzden belki de bunu yapmaya çalışıyorlar. Belki de Dilek Hanım'ın özellikle akıl sağlığını kaybetmesi için bilhassa bunu yapmış olabilirler diye endişesini paylaşmış. Biz de katılıyoruz. Durumunu takip etmeye devam edeceğiz. Dilek Ekmekçi'yi unutturmamak için yayınlara devam edeceğiz. Şimdi sizlerden gelen sorulara ve katkılara bakalım. Uzun zamandır yumuşama siyaseti adı altında bir komedi sahneleniyor. Muhalefet lideri bu tuzağa kolayca düşüyor. Ya kardeşim, sert ve orantısız politika yapan biz değiliz ki yumuşama siyasetinde biz yapalım. Sen kendine bak, kendini düzelt, sen normal siyaset yapsan zaten her şey düzelir demiyor. Ben bunu tam anlamıyorum. Bütün ülke bunu tam anlamıyor. %50'nin tamamı bunu anlamıyor. Sanki ortamı gelen CHP'ymiş, normalleşmesi gereken CHP'ymiş gibi bir tutum içerisine girdi ÖzgürÖzel. Evet, izleyicimizin düşüncelerine katılıyorum. Gerçekten anlam verilir gibi değil. İşte bu da komplo teorilerini çağrıştırıyor. Ben yeni kitleleri açırayım, işte o CHP çok din düşmanıdır, serttir. O yüzden eli CHP'ye gitmiyor ama onların da gönlünü kazanacak bir siyaset sergileyeyim. İyi de yerel seçimlerde o şekilde birinci parti olmadı. Neticede insanlar bu iktidardan çok büyük bir memnuniyetsizlik içerisinde, kendi kitlesini dahi ekonomik olarak bunlara yönelik anlatsan işte yaptığın iklimde sana yaramadı. Zaten üstüne üstlük her konuşmada hakaret üstüne hakaret alıyorsun. Hem Cumhur İttifakı tarafından hem de kendi kitlen tarafından. Bence iyi bir siyaset değildi. Zaten anketlerde yansıdı CHP'nin aleyhine olarak. Evet, Kılıçdaroğlu. Şimdi Özgür Özel'in kötü olması Kılıçdaroğlu'nu iyi yapmıyor. Neden?
Genelde benim Kılıçdaroğlu'yla alakalı düşüncem belli. İzleyicimiz diyor ki sürekli seçim kaybediyor diyorsunuz ama onun arkasında da medya durmadı. Özgür Efendi büyük bir hayal kırıklığı. Kılıçdaroğlu dışında gerçek anlamda muhalefet yapacak inanın hiçbir siyaset yok. Şu anda bir tek Demirtaş var, o da esir alınmış. Demirtaş'ın durumu bambaşka, gerçekten esir alınmış ve susturulmuş bir siyasetçi. Şöyle Kılıçdaroğlu zaten denedi, Cumhurbaşkanı aday oldu. Seçilemedi. Zaten kendisi de dün bir canlı yayında tekrar aday olmayacağını, ben aday oldum dedi. İkincisi Kılıçdaroğlu partide istifa etmedi mesela. Seçim kaybetmiş bir genel başkan olarak, kaç seçim kaybetmiş bir genel başkan olarak tamam artık ben koltuğu devrediyorum, diğer arkadaşlar yapsın demedi. Kurultaya gitti. Kurultayda devrildi. Bunu bazen atlıyoruz. O yüzden teorik şey olarak Kılıçdaroğlu iyi bir insan olabilir, seviyor olabilirsiniz. Ama CHP iktidara taşıyamadı. Bunun da bir bedeli olması lazım. Her sene sizi şampiyon yapmayan bir hocayla nasıl bir futbol takımı bile çalışmaz. Şu an Kılıçdaroğlu'nun böyle daha oturaklı bir insan olması, daha böyle nasıl söyleyeyim, daha muteber görünüyor olması, onun tekrar böyle işte CHP'nin başında olsaydı iktidar olurduk kısmını geçerli kılmıyor. Evet, Kılıçdaroğlu büyük bir dönüşüm sağladı. CHP'yi bambaşka kitlelere açtı. Yerel seçimlerdeki başarı ve son yerel seçimlerdeki başarı belki de Kılıçdaroğlu'nun politikalarının bir sonucu olabilir. Eyvallah. İyi yaptığı şeyler var, kötü yaptığı şeyler var. Ama siyasetten emekli olması gereken bir figürdü ve emekli oldu. Ama hala bir ekip kurup CHP'nin içerisinde özellikle etki ettiği listesine yazdığı milletvekiller, delegeler üzerinden eğer partiye yönelik bazı girişimlerde bulunuyorsa bu da doğru değil. Onu da vurgulamış olalım. Bir diğer katkı. Evet, Strasbourg'daki ahim eylemi neden Türk medyasında yer almadı? Haber değeri yok mu? Elbette haber değeri var. İşte bu yüzden yurt dışındaki mecralar çok değerli. Biz de haber yapmadığımız zaman kimse haber yapmıyor. O yüzden bu yayınları desteklememiz lazım. Şahsımızdan bağımsız olarak söylüyorum. Tabii ki cemaatle ilgili olduğu için korku ikliminden dolayı. Şimdi bazı ahim kararları uygulanmıyor diyenler dahi haber yapmadı. İşte bunlar iki yüzlü. Onlar için ahim kararı Demirtaş bazıları için. Bazıları için Osman Kavala. İşte Anayasa Mahkemesi kararları Can Atalay demek. O yüzden halbuki bu eylemde hepsi vardı. Hepsiyle alakalı endişeler dile getirildi. Türkiye'deki korku iklimiyle alakalı diyerek de bunu meşrulaştırıyoruz. Korkaklıkları deyip geçelim. Küçük enişte Dünya Savaşı'nı da önler, bırakın enişteyi salın dünyaya. İzleyicimizin kastettiği dünkü Davutoğlu'nun şuraya indim barışı getirdim, buraya indim barışı getirdim. Gülüyoruz ama acı bir şey var. Davutoğlu bu ülkede başbakanlık yaptı. Cem Toker'in sözüydü, onu aktarmıştım. Hani evet, bir mizah unsuru olması, bir parodi unsuru olmasını Davutoğlu bence değerlendirmeli, en azından yanındakiler, ama Davutoğlu biraz böyledir. Yani çok değişeceğini zannetmiyorum. Ama belki yanında danışmanları, arkadaşları falan varsa bu hadiselerle insanlar seninle dalga geçiyorlar <laughs> dese belki, bilmiyorum, düşüncesini değiştirir mi ama zannetmiyorum.
Asrın reisinin yaptığı konuşmalar anayasayı değiştirerek padişahlık gibi bir sistemi getirmek niyeti sanki. Sanki değil <laughs> öyle. Yoksa cezasızlıktan şikayetçi isen neydi o arkadaşlar? Hani onlarca suç kaydı olan kriminal tipler ellerini kollarını sallayarak dolaşıyorlarmış. Bundan da çok rahatsızmışlar. Ya bu manzara senin eserin. Ya bu tablo senin eserin. Öyle olsa cumhuriyeti değiştir. Değiştirmesine bile gerek yok. Ya da normal kanunlar uygulansa hiç bunlar yaşanmayacak. Kaldı ki dediğiniz gibi izleyicimizin infaz yasasını piç ettiler. Böyle elini kolunu sallayarak dolaşıyor tecavüzcüler, katiller, uyuşturucu tacirleri. Ama siyasi olma. Eğer cemaate iltisaklıysan, eğer muhalifsen hangi görüşten ol, içeriden çıkamıyorsun. Ama bu tür adi suçlularsan dışarıdasın maalesef. Hak razı olsun, bu Türkiye'deki bir dizi repliğiymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Öyle. Yeni anayasadan tek bir düşüncesi var. Tekrar seçilebilmek, ailesi, o yakın çevresi, tekrar %50'yi bulamama endişesiyle alakalı. Yoksa şu an mevcut anayasayla neyi yapamıyorsun? Yani biri desin ki bir AKP'li, kardeşim şu mevcut anayasa şunu yapmamıza engel. Böyle bir şey yok. Her istediklerini yapıyorlar. O yüzden yeni anayasa tartışmaları bizi gündem değiştirecek, bizim enerjimizi alacak, kutuplaştıracak. Çünkü anayasa tartışmalarıyla göreceksiniz o kadar çok kutuplaştırıcı şeyleri getirecekler ki oradan bile sineğin yağını çıkarma peşinde olacaklar. Merhaba Levent Bey. Dikkatleri İmamoğlu'na toplamak için ÖzgürÖzel kendini bilerek sıfırlıyor olabilir mi? Yok canım. Değil yani. Bunlar yılların siyasetçisi. Bunlar da yani o İmamoğlu'ysa bu da Özgür Özel'dir yani. Öyle düşünür. Yoksa böyle bir şey olur, taktik olduğunu zannetmiyorum. Muhalefeti sıfırladığı, partiyi sıfırladıktan sonra yani kendini harcastan ne olacak? Gizli şantajlara boyun eğiyor mu? Yani ya da bu ihtimal söylemiş. Yani bazen insanların çapı bu olabiliyor, bazen üslubu bu olabiliyor. Gizli şantajlar. Bilemiyoruz. Türkiye'de her şey olabilir ama ÖzgürÖzel özelinde işte şundan dolayı şantaja uğruyordur diyebileceğimiz şu an için elimizde bir done yok. Ama bir insanın tavırları bir anda değişiyorsa bu bazı şeylere kapı açar. Özgür Özel'in özelinde demiyorum ama bir insanın bir anda böyle çok farklı şeyler söylemeye başladıysa gerçekten kuşkulanmayı dile şey yapar, aklı gündeme getirir. Ama Özgür Özel'le alakalı benim bildiğim somut bir şey yok. Ben bu soruyu sildim zannediyorum. Silmemişim. <laughs> Şaka. Çok polemik sevmiyorum ama bu soruyla alakalı çok bu soru Mümtazer Hoca'nın Ruşen Çakır'a konuk olmuştu. Ona alakalı gelen bir soru. Mümtazer Türköne'de tam dik duran adam filan derken hayal kırıklığına uğradım. Bu nedir böyle? Bahçeli övdü. Belki de içeriden çıkardığı için borçlu hissediyor. Kaymakam cemaati dinlerim demiş. Bana göre hikaye. Ruşen'e konuşması da ayrı. Sizin ne düşündüğünüzü merak ettim. Şöyle sondan başlayalım. Bir kere Ruşen'e konu çıkılmaz, konuk olmaz. Ruşen'e inilir. Bununla alakalı herkes için böyledir. İster siyaset bilimcisi olsun, ister aydın olsun, ister böyle cemaat itirafçısı olsun. Bu itirafçı da hani terim olarak söyleyeyim, yoksa itiraf edecek bir şey olduğundan değil. Mahallenin küfürbaz delisi olsa da böyledir. Mahallenin küfürbaz delisine ya küfretmeden konuş, sözün daha etkili olsun diye akıl veren abileri, avukatları için de böyledir. Hepsi için böyledir. Yani netice Ruşen kötü bir insandır. Ruşen cemaat üzerinde söylüyorum. Cemaate takıntılıdır, gazeteye takıntılıdır, Fethullah Gülen'e takıntılıdır, röportaj almadığından dolayı öfkelidir, Ekrem Dumanlı'ya takıntılıdır falan. Yani cemaatin, cemaatliklerin kötülüğünü ister. Bu kadar net söylüyorum. Böyle mağduriyetler falan bunlar hep sureti haktan görünmedir. Başınıza kötü bir şey gelmesinden mutluluk duyar. Hani yeni eski cemaat herkes için söylüyorum. Siz ölmüşsünüz, kalmışsınız, dayak yemişsiniz. Ruşen için umurunda olmaz. Ruşen için cemaat aleyhine bir şey söylemeniz önemlidir. Çıkmak da çok büyük bir mesele de değildir. Yani şurada iki tane cemaate çakayım, ertesi gün çıkarım. Hani diyor ya stüdyoda konuk olun, öyle uzaktan bağlanma olmaz ama işine geldiği zaman uzaktan bağlantı yapar. Budur. Cemaatle alakalı profesyonel mesleğin önüne geçmiş bir takıntısı, duygularına hakim olamadığı bir durumu vardır. Yoksa şahsi bir kavga olduğundan değil, bu takıntılı halinden dolayı Ruşen'i gıcız. Daha önce söylemiştim yani bu cemaatte bir dönem bulunmuş bulunmamış, artık cemaate böyle mesafeli olsun olmasın, Ruşen'e çıkacağına düşeceğine pavyona düş dedim. Bunu da tam başka bir şekilde çarpıttı. Neyse, başka hikaye. Şimdi Mümtazer Türköne'ye ilgili hayal kırıklığı. Şimdi biz çok duygusal insanlarız. Özellikle hani ben kendimi de böyle cemaat mensubu demeyeyim ama iltisaklı diyeyim. Çok duygusalız. İstiyoruz ki böyle bir insan 100 şey söylesin, yüzü de hoşumuza gitsin, yüzünü de alkışlayalım. Böyle bir şey yok. Mümtazer Hoca cemaat geleneğinden gelmeyen bir insan. Farklı düşünceler olabilir. Farklı katılmadığımız düşünceler olabilir. Bir şeyi Mümtazer Hoca söyledi diye doğru olmaz. Bizim hoşumuza gitmedi diye yanlış olmaz. O yüzden çok rahat olacağız. Bugün Gökkubbe'de cemaatle alakalı söylenmedik bir şey kalmadı. Birisi çıksa, çok sevdiğiniz bir insan çıksa Türkiye'de cemaat bir terör örgütüdür dese hiç etkisi olmaz. Tam tersine kendisinin aleyhine olur. O yüzden birazcık öyle rahat olmak lazım. Özgüvenli olmak lazım. Söylenen şeyler rahatsız edebilir. Yanlış da olabilir. Bu işte cezaevinde kaldığı bir kaymakam, iç bakanlıktan bir şey gelse, cemaatten bir şey gelse kimi dinlersin deyip cemaati dinlerim demiş. Bu anekdotu aktardı. Bir cezaevinde orada çok herhalde özel dostluklar vardır. Belki o konuşmaları faş etmemek gerekirdi ama yani öyle bir kaymakam varsa ben onlarcasını tanıyorum. Kanunsuz iş yapmaz. Bu ülkede KHK ile atılmış, cemaatle ilintili olduğu için atılmış, valisi, kaymakamı, diplomatı, polisi, başına iş gelmiş iş adamı, gazetecisi vesairesi. Bence bu Cumhuriyet tarihine yetiştirmiş olduğu en parlak jenerasyondur, en dürüst jenerasyondur. Hoca 17-25'ten dolayı içeri girince çok sevindim demiş. Bu insanlar en ufak bir karakter zafiyeti olsa 17-25'ten sonra bambaşka insanlar olurlardı. Hiç bu hallere de düşmezlerdi. O yüzden Ben o insanların çoğunu tanımam ama tanıdığım insanlar hiç böyle kanunsuz iş yapmazlardı. Bu arada Bahçeli övdü vesaire, bunlara takılmamak lazım. Mümtaz Hoca çok nazik bir insandır. Tayyip Erdoğan'dan da ki kendisini hapse atan Tayyip Bey diye bahseder. O yüzden çok takılmamak lazım. Eski hukuk olabilirler. Belki Ruşen'le eski hukuk olduğu için de konuk olmuş olabilir. Biraz rahat olacağız. Yani bazı şeyleri böyle eleştiri vesaire falan varsa onu irdeleyeceğiz. Yanlışsa yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Mümtaz Hoca bence bu dönemde çok dik durmuş bir insandır. Öncesinde ben yazarlar editörlüğü yaptığım için de kendisiyle şahsen tanışırım. Birçok toplantıya gittik, seyahate gittik. Daha yakın temasım oldu. Çok kendisine yapılmış çok kirli teklifleri elin tersiyle itmiş, cazip teklifleri elin tersiyle itmiş bir insandır. İçeriden çıkmak için de böyle bazıları gibi de çirkinleşmemiştir. Daha birinci celsede FETÖ FETÖ deyip böğürmemiştir. Ya da bir mektup yazıp yıllarca beraber olduğu arkadaşlarının üzerine işememiştir. Ya yeteri kadar işememişsin deyip bir de İskender gelip üstüne pislememiştir. O yüzden bence hoca bu süreçte çok iyi durdu. O yüzden ama bizi rahatsız eden başka şeyler de söyleyebilir, olabilir. Yani bunlara da çok takılmamak lazım. Biraz rahat olmak lazım diye düşünüyorum açıkçası. Benim aklıma gelen bunlar. Yani ben o kaymakam meselesine çok takılmışlar. Hoca bir kişiyle konuşmuşsa başka bir sürü insan da bence kesinlikle kanunsuz iş yapmaz. Zaten vur kapıyı, kır kapıyı al, böyle bürokratlar istiyorlardı. Bir de şeye sormak lazım. Acaba bakalım Ergenekon'un bürokratları, subayları ne yapardı? Hani Ülkü Ocakları referansıyla girmişler. AKP il teşkilatıyla girmiş olan kaymakamlar, şunlar bunlar ne yapardı? Kanun ne emrediyorsa onu mu yaparlardı? Yoksa işte o çıkarlar, Ergenekon'un ülkü ocaklarının çıkarı. Daha yeni cinayet davası sonuçlandı. <laughs> Ülkü ocaklarının nasıl bir mekanizma içerisinde olduğunu hep beraber gördük. Ergenekon'u anlatmaya bile gerek yok. AKP hiç söylemeye gerek yok. Zaten parti devlet birleşti. Bu örnekleri görünce Türkiye böyle seküler ya da dini cemaatler, gruplar, buna ille dini olması şart değil. Grup şeyler malzemesi. Bunların içerisinde eğer cemaati ele alacaksak cemaat bunlardan fersah fersah ileridedir. Yani çok gurur duyulacak bir şeydir. Böyle grupçuluk, cemaatçilik konuşmaya başlanırsa en son hizmet hareketi gelir. Onu da söylemiş olalım. Bunu da bu faslı da kapatmış olalım. Ben o kadar da şey olmadım. Baştan sona da izledim. Evet. O anlatması iyi olur. Neticede özel bir diyalog. Devlet Bahçeli'den saygıyla bahsetmesi de beni çok rahatsız etmedi. Hocanın üslubu budur. Yani hoca böyle kavga etmez, hakaret etmez, sakindir. O yüzden ama Ruşen Çakır'a çıkmış olması beni üzdü. Neden? Hoca içerideyken belki yakından takip etmemiş olabilir. Ruşen bu işlerle alakalı ne kadar böyle bir ortam hazırladı. Bunlardan içten içe nasıl bir şey yaptığını, bazı mağdur edebiyatı yapıp aslında cemaatle alakalı daha fazlası yapılmasını telkin etmiş bir insandı. Belki içeride olduğu için takip edememiş. Ben olsaydım çıkmazdım. Milton'un vurduğu Tampa'dan yazıyorum. Çok geçmiş olsun. Yazdığınıza göre şu anda iyisin, inşallah her şey yolundadır. Sura üflendi sandık. Hep öyle oluyor. Ben de bir depreme denk gelmiştim. Böyle bir uğultu oluyor. Bu afetleri yaşayan herkesin sura üflendi sandık hissi var. Bütün o bölgede olan izleyicilerimize ki yakından tanıdıklarım da var. Onlara çok çok geçmiş olsun diliyorum. Allah bütün dünyayı, herkesi bu tür afetlerden, felaketlerden korusun diyerek bugün de bu haftayı da noktalamış olduk. Pazartesi inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.